Civ çetesine herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel birlikte pes iki bin on beş Ana Lig'e başlıyoruz. Ee, başlamıştık zaten. Ama bu e, yeni bir takım. Chelsea'ye başladık bu sefer. Yine güçlü bir takım oldu ama bu sefer e, Premier Lig. Zaten güç takım olması da benim için iyi zaten. Bilirsiniz. O kadar da iyi bir oyuncu değilim. Hemen ben e, şöyle şey yapayım. Çok uzun bir ara vermiştik. Biliyorsunuz ana lige. Ee, bazı sorunlardan dolayı. Hemen o sorunları çözdükten sonra e, format falan attım işte. Kayıtlar gitti tabii, Fenerbahçe'ye devam edemiyoruz. Ee, Chelsea ile başladık. Chelsea ile devam edeceğiz. Ama sürekli değil tabii ki. Extreme on beş çıktığı anda Chelsea kariyerini bitireceğim. Ee, şöyle beş yüze kadar verelim. E, mutlu göründüğüne bakmayın. Gelmiyor. Şuraya, aa, bunu vermeyi unutmuşum. Muhammed Salah'a vermiş olmam lazım. Onu da vermemişim lan. Ha, daha demin yama yükledim. Extreme on beş Demo ikiyi yükledim arkadaşlar. Çünkü e, lig lisansları var biliyorsunuz. Onun için yükledim yani. E, Premier Lig'in de lisansı gelsin diye. Çünkü çok değişik takımlar vardı. Bazı oyuncu isimlerinde de sıkıntı olduğu için e, onu yükledim zorlanmayalım diye. Çok da güzel bir yama olmuş daha şimdiden. Bakalım neler olacak. E, bir bölümde üç maç yapmayı planlıyorum. Belki bunun bir maçını keserek e, koyarım. Belki de bir maçını anlaşmaya varıldı, bakalım arttırdılar mı fiyatı. Belki de işte başka bir şeyler yaparım. Direkt koyarım. Hiç fark etmez. Muhtemelen direkt koyarım, ben kesmeyle uğraşmayı pek sevmiyorum. Sen şimdi her daim böyle yapıyorsun. Her zaman böyle yapıyorsun. Ya havan kime senin? Real. Havan kime? Hep böyle yapıyor. Sonra benden illa Ramirez'i alıyor. Ama bugün Muhammed Salah'a vereceğim. Yine mi kabul etmedi? Mikel de kabul etmez. Bakalım Willian iyi ya. Willian dursun.
E şimdi Salah ya da e, birini vermem lazım. İşte Salah ya da şurayı bunlara kakalsam güzel olacak da kabul etmiyorlar. Şimdi Ramirez'de mutlu oluyorlar. Yani şu an mutlu olmadılar. Neden olduğunu anlamadım ama kabul ediyorlar sonuçta. Normalde mutlu olarak kabul ediyorlardı. Şimdi mutlu olmadılar. Napoli ile bir hazırlık maçımız var. Hazırlık maçını oynamayacağım tabii ki de. Ee, böyle de geçebilirim bir maçı. Her bölümde bir maç böyle geçilebilir. Emin değilim. Hemen şimdi Southampton'la ilk maçımızı yapacağız. İlk lig maçımız. üç kupayı birden hedefliyoruz. Ee, Extreme on beş çıktığı anda bu seri bitecek arkadaşlar. O yüzden Extreme on beş çıkana kadar e, bitirmem gerekiyor. Bu seri ya Fenerbahçe ya da Bursaspor'la yeni bir kariyere başlayacağız. Extreme on beş çıktığında. Şunu da düşüreyim hemen. Yeter mi? Oğlum sen niye kabul etmiyorsun bugün? Al. Tamam, onlar dursun. Bak, oyuncu çok istekli. iki yıl olsun, tamam. Bu maçı yine yetiştiremedim ya. Hep parasızlık. Ee, hemen maçımıza geçelim. Şöyle bir oyun planına bakalım. Manchester United'ın stadında niye oynuyoruz? Ne işimiz var bizim burada? Kendi stadımız yok mu bizim? Oha lan, nasıl sesler geliyor? Gamepad. <laughs> Gamepad'den nasıl sesler geliyor, sıçıyormuş gibi ya. Filipe Luis gel koçum. Ivanovic seni çıkaracaktım ama John Terry'i çıkaralım. Madem mükemmelsin, John Terry'i çıkaralım bu sefer. Oscar ve Eden Hazard, Oscar, Eden Hazard, Diego Costa üçlüsünü çok beğeniyorum arkadaşlar. Ee, bu kadar emin konuşmamın sebebi de zaten anlamışsınızdır. Çok oynadım Chelsea ile. Yaklaşık olarak dört sezon falan hiç de takım değiştirmeden hep Chelsea ile ilerledim. Azpilicueta'yı da çekelim mi kenara? Tamam. Kurt Zouma oynasın bu seferlik. Sıkıntı değil. Ve maçımıza başlıyoruz. Rakip Southampton. Chelsea Southampton'ı ağırlıyor ama Manchester United sahasında.
The start of the long-awaited League season. All the teams starting as equals.
Şunu biraz kısayım mı yoksa kendi sesimi duymuyorum.
Another campaign of drama about to unfold.
Yani bağırıyor da olabilirim. Mükemmel bir saha. Old Trafford'da Chelsea Southampton mücadelesi.
Away we go then.
Filipe Luis, Fabregas.
Cesc Fabregas.
Ee, bu arada oyuncu kariyerine de başlayacağız.
Pele.
Salih Uçan değil muhtemelen bu sefer. Ee, şey, kendi oyuncumu yaratacağım.
Tadic.
Ben onu biraz geliştirip yeni takıma yollayacağım.
Trying to keep it in the face of strong opposition pressure.
Yani güzel bir takıma. Öyle küçük takımlarda son anda Courtois.
And he shoots. To be fair, that was tough for the keeper to handle.
Küçük takımlarda zevkli olmuyor. Ben onu geliştirip kendi bir yerlere getirip
Schürrle.
an düştü. Ee, yollayacağım yani bir takıma.
It'll be a throw.
Güzel bir takıma. Oradan da başlayacağız kariyerimize.
Matic.
Oscar bırakıyor. Diego Costa.
Nice ball through.
Costa! Diego Costa golle başlıyor Chelsea.
Goal.
The big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
altı dakikalık maçlar arkadaşlar, onu söyleyeyim.
They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages.
Ee, başka üç maç olacağını söylemiştim.
He struck one, and he looks hungry for more.
Tek transfer yapacağız. O da muhtemelen Gareth Bale transferi olacak.
When you can produce a first touch that is as good as that, you're a winner.
Ee, Schürrle ve Muhammed Salah'ı bir daha oynatmayacağım.
And it was all done with consummate ease.
Çünkü onlar transfer oldu.
That's just lovely to watch. A beautiful flow.
Oscar bırakıyor.
They've got the opener in the early minutes.
Costa olmadı.
And they get it away. Off he goes.
Ivanovic, Filipe Luis, Schürrle Wolfsburg'a gitti.
Ivanovic. Felipe.
Onu gönderemeyeceğiz muhtemelen.
Hazard.
Ama şey yapacağız. Hazard müthiş bir top attı Diego Costa'ya.
Tops it upfield. Diego Costa.
Costa geri çıkarttı, tekrar Hazard.
Now a chance for the cross.
Hazard. Hazard savunmadan sekti. Kornere çıkıyor top. Oscar topun gerisinde.
So here comes the corner.
Oscar kullanıyor köşe vuruşunu. Orta Schürrle vurdu. Top direkten döndü.
Back off the post.
Savunma anlaşmazlık yaşadı kendi arasında ve bir korner daha kullanacak şimdi Oscar'la Chelsea.
Plenty of options. Who's he looking to pick out? The defence is there to deal with it.
Bu sefer kısa düştü top. Ivanovic geldi, orada dokundu. Ama top yine Southampton'da kaldı. Eden Hazard gitti, mücadeleyi kazandı ve topu aldı. Oscar, Oscar vuruş izni yok Oscar'a.
It's Oscar.
Top kaybedildi.
Pele.
Şimdi kontra atağa çık- çıkma şansı arıyor Southampton derken faulle durduruldu.
Tadic. Cahill with the foul.
Faulü Cahill yaptı. Gary Cahill. Ben de çok uzun zaman oldu PES oynamıyorum. Yaklaşık bir haftadır e, başladım diyebilirim. Yok, bir hafta değil.
Oscar.
üç gün falan oldu işte.
Hazard.
Format attığım gün hemen yükledim PES'i. İlk yüklediğim oyun oldu zaten.
Diego Costa.
Yok. Aynen, ilk yüklediğim oyun bu oldu ama ilk yüklediğim program Steam.
Tried going it alone, but without success.
Ondan sonra Torrent.
Well, he had the chance to, to release it left, And ended up making the wrong choice by, by going it alone.
Falan filan diye gitti.
Just took on way too many there, and he's got to think about that a little bit more and, and make a better decision.
Şuraya içeri bırakıyor. Kurt Zouma, Ivanovic, Fabregas, Oscar, Fabregas bırakıyor arka tarafa, olmadı.
Fabregas. Oscar. Tadic.
Tadic, Fabregas, Fabregas yolluyor ama top taça çıktı.
The ball across the line.
Ses Fabregas,
Oscar!
Oscar, Oscar olmuyor. Oscar'a da şut şansı vermediler.
That's going to go a long way.
Yine faul dedi ya.
That's a foul.
Hocam olmaz bak, böyle olmaz. Ya bu şartlarda biz yarışamaz. Matic, Costa.
Diego Costa.
Costa bırakamadı topu. Tekrar Costa. Costa. Yerden düşündü. Hakem ilk yarıyı bitirdi Costa topu kaptırınca.
Whistle goes to signify half-time.
Well, that certainly pleased the fans, and the players are definitely happy with the scoreline.
Chelsea mükemmel bir futbol ortaya koydu. yüzde altmış dokuz topa sahip olmuşuz.
The question is now, can they protect it?
Muhtemelen öyleydi. altmış dokuz. Ben öyle gördüm.
Just one goal, the difference between them.
Çünkü çok hızlı geçtik. Bakamadım da öyle gördüm.
Bertrand.
Davis.
Steve Davis. Chelsea possession back.
Hazard. Eden Hazard. Hazard ne yaptın ya?
Tadic. And he's still going.
Bu arada oyun seviyesi profesyonel arkadaşlar.
Tries to slide it past the defence.
Ee, tekrar profesyonelde başladım. üç kupayı birden hedefliyoruz. Onu da söyleyeyim.
It was a good ball in, but no goal.
Hele ki Gareth Bale gelince yani üç kupayı da almak zorundayız.
Oh, he can't be happy missing that after being put clean through.
Yaklaşık olarak on milyon bir bütçe açığı oluyor Gareth Bale geldiğinde.
That's about as good a chance as he can get.
Eden Hazard şimdi topun sahibi.
Hazard.
Eden Hazard, arkada Costa var.
He's going on his own.
O Schürrle'ye bıraktı. Schürrle tekrar Hazard'a doğru.
Well, if he wants to do something, he'll have to do it alone.
Hazard ön direkte Schürrle var.
Hazard.
Orta ona doğru Schürrle.
It's the ball. Back off the post it comes.
Cenabet Schürrle direği vurdu.
Just off target.
Öküz ikinci direği. Hamit oldu resmen.
Well, that couldn't have been any closer. It merited a goal for me, but to hit the post, that's very unlucky.
elli dokuzuncu dakika Chelsea bir, Southampton sıfır.
We're talking fractions.
And the goal kick's gone straight to him.
Ee, bu arada ilk kez Camtasia ile kayıt alıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın yani, e, sorun olursa.
We're into the last half hour of the game.
Benim sesim de bastırabilir video kayıt sesi.
Chelsea still not utilising their bench.
E, şey olarak yani. Oyunun sesi de gelecek bu sefer muhtemelen. İnşallah gelir yani. Gelmezse artık ne bileyim yani.
They get it clear.
Bir şey yapamayacağız yeni mikrofon alana kadar. Yeni mikrofon aldıktan sonra gelecek diye umuyorum.
Both sides fiercely contesting the ball.
Çok yakında muhtemelen beş yüz abone özel videosunda, Allah o günleri gösterirse beş yüz abone özel ya da bin abone özelde yeni
It's a really good try, but no goal.
When he struck that, he must have thought it was going in.
mikrofonla çıkarım karşınıza İnşallah.
Such are the margins of success and failure in this game. That was so close.
Bu arada yüz abone olduk. Hepinize ayrı ayrı tek tek teşekkür ediyorum.
Southampton have the ball, but they're not making much progress at the moment.
Şu anda yüz dört abone miyiz neyiz, öyle bir şeyiz.
Alderweireld.
Klein. Klein. Nasıl okunuyor bu? Klein muhtemelen.
Moving forwards.
Ivanovic kademede.
No, the defence alert and picked out the danger.
Ivanovic. Yolluyor pası Fabregas'a.
Cesc Fabregas.
Schürrle elini kaldırdı, top istiyor. Costa da aynı şekilde top istiyor. Fabregas kendi getirdi. Cesc Fabregas bıraktı Oscar'a.
Oscar.
Oscar. Oscar yerden Costa.
Diego Costa.
Costa kaleci son anda.
Goal here.
Kaleci son anda.
Moved away in a very no-nonsense fashion.
Davis. Arkadaşlar yeni facecam aldığım takdirde de e, korku oyunları başlayacak. Yeni facecam'i de e, almayı düşünüyorum.
Matic. Schürrle.
Ne zaman, onun için tarih vermeyeyim. Çünkü o e, mikrofon kadar pahalı bir şey değil.
Here it is. Diego Costa. Great link-up.
Yani o erken de gelebilir. Mikrofon üç yüz yirmi lira alacağım mikrofon. Ya da iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş üç yüz yirmi arasında değişiyor fiyatları.
The clock counting down.
Daha ucuzu varsa bana bildirebilirsiniz.
Victory is tantalisingly close.
Ee, bu arada internetten alamıyorum.
They're just waiting for the whistle to come.
Yani elden alacağım. O yüzden biraz artıyor. Behringer C bir U mikrofonunu alacağım.
Pele.
Pele.
Play surges forward.
Pele. Pele. Pele lan ne yapıyorsun?
Going it alone.
Lan ne yapıyorsun? Oh be. Hoca doksan artı iki dedin, doksan artı dört oldu be.
This may well be their last surge forward, and they'll need to make sure it's a telling one.
İnsafsız. Courtois topun sahibi dikecek ve maçı aldık.
Keeper gets to it.
Chelsea bir, Southampton sıfır.
So there it is, and that concludes today's contest. A real confidence boost for the season to come.
Güzel başladık lige.
Any pre-season jitters will surely have been dispelled with that opening result.
Diego Costa maçın oyuncusu seçiliyor.
Oh, it's a perfect way for a team to start a campaign.
Maçın yıldızı seçiliyor Diego Costa. bir sıfır aldık. Arsenal United maçı varmış ve bir bir sonuçlandı bu büyük maç. Bizim yararımıza. altmış beş bine, altmış beş milyona yaklaştık. Şimdi de alabiliriz diye düşünüyorum. Yani inşallah. Caz-, cazip bir şeyle gel alalım işte bu oğlum. Yine sonuçlandırılamadı ya.
Oo, tekrar görüşemiyoruz. Oğlum ben bunu hep alıyordum da yamadan sonra herhalde fiyatlar değişmiş. Her e, kariyerimde aldım ben bunu. Chelsea kariyerimde. E, rakiplerimizden birinin oyuncusunu alacağız ama bakalım o gelecek mi? Çok ciddi rakiplerimizden Liverpool'un oyuncusu. Bakalım Sterling ne diyecek teklifimize. Ee, sana ben otuz dokuz, otuz beş milyon vereyim. O oyuncunun için otuz beş milyon. Al bunların hepsi, şunların hepsini de dokuz yapayım. Sen ne diyorsun oğlum? Sen gençsin, sana üç yıllık falan vereceğim ben. Teklifimi üç yıllık falan yapacağım. Şunu da beş yapalım, tamam. Kabul etmeden çıktık. bir yıl olsa aynı. üç yıl olsa da aynı. Tamam. Gol bonusu da verdim mi sen gelirsin bize. Hemen şöyle ben, e, takımdaki satılıkları da halledeyim. Takım bilgisi, kadro listesi. Hemen şunları halledelim. Videoda halletmek istiyorum bunları da. Şurayı hemen transfer listesine gönder. E, bu videonun yani pek fazla uğraşmayacağım arkadaşlar bu video üzerinde. Hatalardan dolayı kusura bakmayın. Direkt normal yaptıklarımı yapıp introyu ekleyip, e, renderlayacağım. Çünkü bu akşam yetiştirmek istiyorum bu videoyu. Bakalım ne kadar özlemişsiniz PES'i. İnşallah güzel bir like gelir. En son attığım değil de ondan bir önceki, yani son bölüm değil de ondan bir önceki Minecraft otuz beğeni aldı arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Yani o kadar beklemiyordum açıkçası. Beni çok mutlu ettiniz gerçekten. Motive oldum. Hemen bir video daha çekmek istedim. Çektiğim anda affedersiniz kıçımda patladı yani şey Creeper. <laughs> Ve şeylere geldik. Ee, yani bir şey demek istemiyorum. Ee, Sterling geldi bu arada. otuz beş milyon ödedik ve Raheem Sterling'i kadromuza kattık arkadaşlar. Şimdi ben bir şey daha deneyeceğim. Madem yirmi beş milyonluk bir bütçe arttı. Bir transfer daha yapabiliriz. Ve transfer edeceğim isim inşallah gelir. Mats Hummels arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Borussia Dortmund'da kendisi biliyorsunuz. Başarılı stoper, Almanyalı. Nasıl ciddiye bile almıyor ya. Saksı değiliz biz. Bizi ciddiye alması lazım. yirmi altı milyon.
yirmi altı buçuk. Üstüne bir tane de oyuncu vereyim ben sana. Ee, şurayı satılığa çıkardık. Salah'ı çıkarmadık. Salah sen de git şunlara hadi. Şurayı istiyorsan şurayı vereyim. Siz Alman takımısınız. Alman oyuncu vereyim ben size. Bak şimdi mutlu oldular, görüyor musun? Ama şöyle çok değerlidir. yirmi beşe düşürürüm yani bak. Tamam mı? Lan mutsuzluk oldu ya. Sana da para falan vermiyorum lan. Al gol bonus vereyim. Oynadığım maça da bonus vereyim. Hadi gel. Bir de bir yıla düşüreyim istiyorsan. Yok. üç yıl. Aynıysa tamam. Bir iki yapalım da o şimdi kendi içinde şey yapmasın. Bu Everton'a bile geldi yani. Hummels. Hummels, Hummels. Yani bunun bir sürü söylenişi var. Ben Hummels demeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Yanlış söylüyorsam bildirebilirsiniz. Ee, şöyle bir oyun planı diyelim. Bakalım Şürle bugün olmayacak kadromuzda. Şürle'nin yerine William var. Fıstık gibi. William'ı alalım. Oğlum <laughs> çok değişik sesler geliyor bu e, gamepad'den, koldan. Azpilicueta sağdasın. Filipe Luis. E, kadroyu ayarlayacağım. Yani tam olarak bir kerelik ayarlayacağım. Ondan sonra hep o şekilde kalacak. Ana menüden ayarlayacağız onu. Ama önce transferlerin bitmesini istiyorum arkadaşlar. Oğlum biz niye bu statta yapıyoruz maçları ya?
This famously is known as the Theatre of Dreams.
Bak ben ona çok taktım.
A very warm welcome to Old Trafford.
Old Trafford'da niye yapıyoruz?
Chelsea against Newcastle. John Champion here, and this, the voice of Jim Beglin.
Başlama vuruşu ve Chelsea maça başladı.
Well, what a wonderful setting we've got for this game, John. The atmosphere is absolutely fantastic.
Newcastle United karşısında. Ramirez bugün ilk kez forma giyiyor. Bu sezon Chelsea forması ilk defa tadıyor. Oscar, Oscar Coloccini
On his own. Coloccini wins the battle and emerges with the ball.
araya girdi. Gofran.
Well, look, I don't think we can say he didn't have enough support in that instance, because he's got to get his head up more and see what's around him.
Çok tehlikeli top. Çok tehlikeli top. Dikkat edin. Kapatalım önünü.
If you're gonna keep your head down looking at the ball, you're not gonna see the options, and that, that was a bit selfish for me.
Azpilicueta, Ramirez, Oscar. Oscar sıyrıldı. Oscar bırakamıyor pasını Oscar.
Not much going on in terms of taking risks, but it's still early days.
Oğlum bu adamlar savunma arkasına çok top atıyor ha. Dikkat etmemiz lazım. Ramirez, Oscar, Hazard. Tekrar Oscar'a doğru. Oscar mı alacak yoksa yan mat mı?
An interception.
Yan mat kademede. Tiote, Gofran.
Chelsea yet to have a shot on target.
De Jong'a doğru top geçti.
Ball into space.
De Jong.
Played into space out wide.
De Jong son anda Azpilicueta.
Onside.
Willian.
Willian.
Willian. Willian. Willian. Willian bıraktı pasını. Olmuyor.
Trouble looming, but he's able to cut it out.
Geçmiyor.
Moussa Sissoko.
Sissoko. Riviere. Ne diyor lan bu?
Here's Wulfron.
Spiker Riviere diye bir şey diyor ama anlamıyorum.
Siem de Jong.
Tiote.
Tiote. Looking to carve open the defence.
Savunma araya girdi. Şimdi Eden Hazard. Hazard'da hızlı çıkma şansı Chelsea adına.
Goes alone.
Hazard yuvarladı.
And he finds a bit of space here.
Diego Costa.
Diego Costa bursting forward.
Costa. Costa korner aldı çünkü dar açıdan vursam muhtemelen girmeyecekti diye düşündüm.
Oscar will swing one in.
O yüzden geri çektim. Ramirez.
For the head.
El yok mu hocam?
That's going to go a long way.
Ribeiro. Nasıl okunuyor bu? Bilmiyorum.
Not the best of challenges. It's a foul.
Oğlum bunlarda çok değişik oyuncular var be arkadaş. Ramirez bıraktı Willian'a. Willian aldı önüne.
Who is going to spark this game into life?
Willian bıraktı. Costa sen niye koşuyorsun? Diğeri nerede? Diğeri niye koşmuyor Oscar?
Diego Costa.
Costa bırakıyor, olmadı. Willian. Costa offside'de oğlum, niye Oscar almadı o topu ya?
Ah, caught offside that time.
Önce Oscar e, işaretlendi. Sonra Costa hareketlendi. otuz altıncı dakika maçta Chelsea üstünlüğü bariz bir şekilde görünüyor ama Newcastle'da savunma arkasına atılan toplarla tehlike yaratmaya çalışıyor.
Hazard.
Costa.
It's Diego Costa.
Costa ayağının dışıyla Oscar'a doğru.
Intercepts the pass.
Oscar alamıyor önüne.